Sevgili seyirciler, Çalışan Türkiye programında bu hafta Muğla Dalaman'dayız. İklimlendirme sektörü üzerine konuşacağız. Değerli kardeşimiz yaklaşık 2 ay önce açılışına da katıldığımız, birazdan açılış görüntülerini de göreceksiniz. Sevgili Yunus Çatar kardeşimizin misafiri olduk. Güzel bir program olması dileğiyle diyelim, başlayalım. Nasılsınız Yunus Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Öncelikle hoş geldiniz.
Hamdolsun. Hoş bulduk. Çalışan Türkiye programında biz reel sektörü ele alıyoruz. Bu memleket için bir şeyler üreten, katma değer üreten, çalışan, koşturan, adı üzerinde Çalışan Türkiye, pozitif bir program. İstiyoruz ki sizleri tüm Türkiye, tüm Muğla, tüm Dalaman tanısın. Bu noktada Yunus Çatar kimdir?
Yunus Çatar kimdir? 1995 yılında Muğla Dalaman ilçesinde doğdum. Doğma büyüme buralıyım. İlkokul, ortaokul ve lise öğrenimimi Dalaman'da gerçekleştirdim. Daha sonrasında Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi Makine Mühendisliğini kazandım ve 2022 yılında bu üniversiteden mezun oldum. Üniversitede bitirme tezimi, uzmanlığımı iklimlendirme üzerine yaptım. Daha sonra ne yapabilirim diye düşündüm ve böyle bir işletmeyi Dalaman'a kazandırmak aklıma geldi ve gerçekleştirdim.
Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Doğru zamanda doğru yerde bir adım diyelim.
Evet.
Şimdi biz makine mühendisi tabirini biliyoruz. Onlarca, yüzlerce, binlerce mühendis yetiştirdi bu ülke. Ben bunu odaklama olarak gidersek makine mühendisinin tanımını sizden alalım. Görevi nedir? Yetkileri ve sorumluluk alanı nedir? Ve bunun peşinden de iklimlendirme konusuyla ve inşaat sektöründeki kısmına girelim.
Öncelikle makine mühendisi çok geniş bir dalı kapsayan bir mühendislik bölümü. Şöyle ki üretimden tüketime, bina yani fabrikalardan inşaat sektörüne, aynı şekilde böyle iklimlendirme sektörüne kadar uzanan bir mühendislik dalı.
Ben burada bilinenin aksine daha çok iklimlendirme üzerine de bizim bir işler yapabildiğimizi, bu konuda bizim geliştiğimizi, öğrenim aldığımızı göstermek adına bu şekilde bir işletme açtım kendime. Sabih Bey, şöyle toparlayayım. Makine mühendisinin bir imza yetkisi var, diğer mühendisler gibi. İnşaatlarda özellikle çok önemli bir yere sahibiz. Asansör projeleri bizim imzamız doğrultusunda, bizim proje çizimimiz doğrultusunda gerçekleşiyor. Tesisat projeleri aynı şekilde. Tesisattan kastım içme suyu ve aynı zamanda da katı atığın dışarıya atılması bizim projelerimiz doğrultusunda gerçekleşiyor. Aynı şekilde bunların...
Ya şöyle söyleyeyim size. Şimdi ben müteahhitim. Arsamı aldım, geldim, belediye ile konuştum. Oraya bir bina yapacağım. Önce ne yapıyorum? Mimarla çalışıyorum, değil mi?
Evet.
Çizimimi yapıyorum. Detaylandırma kısmında sizinle bir araya geliyorum.
Evet.
Doğru mu?
Hı hı.
Siz oradaki prosedür olarak cansa emniyeti anlamında gerekli olan düzenlemeleri yapıyorsunuz. Ve orada sizin imzanız geçerli oluyor.
Evet. Aynı zamanda proje çizimi ve buradaki imza yetkisi sadece imzayla kalmıyor. Binanın projelendirmesinde de etkiliyiz. Bu alanda da bize ihtiyaç var. Aynı zamanda bu ihtiyacın da giderilmesini sağlayabiliyoruz.
O zaman adım adım gidelim.
Hı hı.
Şimdi burada program başladığından beri yaklaşık 5-6 defa iklimlendirme kelimesini kullandık. Bana da şu an yeni bir kelime bu. İsterseniz bir iklimlendirmeyi aziz seyircilerimize bir anlatalım. İklimlendirme nedir?
İklimlendirmeyi şöyle nitelendirebiliriz. İklimlendirme gündelik hayatta kullandığımız alanların sıcaksa eğer soğutulması, soğuksa eğer ısıtılması, yani ısı konforumuzun sağlanması için kullanılan bir terimdir.
Evet. Peki, terimin ne olduğunu anladık. İklimlendirmeyi artık öğrendik.
Hı hı.
Bu noktada benim aklıma takılan şu, biz de bu piyasanın içindeyiz. Sizin gibi çok kıymetli arkadaşlarımızla istişare ediyoruz. Diğer firmalara girip çıkıyoruz. Genelde birden fazla marka var.
Hı hı.
Siz tamamen bir markaya odaklandınız ve LG'yi tercih ettiniz. Şimdi bu avantaj mı, dezavantaj mı? Bunu yaparken ne düşündünüz? Neden sadece tek bir markayla yola çıktınız? Özel değilse.
Özel bir sebebi yok. Şöyle söyleyeyim. LG iklimlendirme sektöründe gerçekten çok önemli bir yere sahip. Şöyle ki sektörde %40'lık bir yeri var. Aynı zamanda yenilikçi bir firma, teknolojiyi takip eden bir firma. Bunun doğrultusunda ben de sadece LG üzerine yöneldim. Vatandaşlarımız da ne istediğini bilerek geliyorlar genellikle. Burada da iyi bir dönüş aldım. Avantajı var. Dezavantajı henüz görmedim. Çünkü işin içerisinde yeniyiz.
Ama birden fazla ürün markası satmak bana hoş gelen bir şey değil. Bundan dolayı bu şekilde sadece bir marka üzerine yöneldim.
Yöneldiniz. Şimdi burada tabii 9000 var, 12.000 var, 18.000 var.
Okulumuz. Yine 18'lik farklı bir modelimiz var.
Şimdi farklı modelimiz var. 24.000'e kadar gidiyor.
Hı hı.
Şimdi vatandaş size geldi. Ben evimi soğutmak yaz için konuşuyoruz. Şimdi sonbahardayız. Kışı da konuşacağız. Bir taraftan soğutmak istiyor, bir taraftan ısıtmak isteyecek. Bu noktada nasıl bir yol izliyor? Geldi. Zaten LG olarak yürüyoruz. Tek model yürüyoruz. 9000 mi, 18.000 mi? Kendi mi karar verecek? Siz önce bir fizibilite mi yapıyorsunuz? Gelip ölçüyor musunuz? 9000 yetecek yere daha da kaliteli olsun diye bir üstü mü öneriyorsunuz? Bunu bir açar mıyız?
Burada doğru olan aslında fizibilite çalışması yaparak yani yerinde bakmak daha önemli bunu. Şimdi küçük bir odaya büyük bir klima, büyük kapasiteli bir klima takmak konforu burada olumsuz etkiler. Yani burada gelip yerinde incelemek biraz daha sağlıklı olacaktır.
Çok soğutmak da sıkıntı değil mi? Sağlık açısından.
Çok soğutmak aynı zamanda sağlık açısından sıkıntılı. Kapasite büyük geldiği için cihaz ses yapabilir. Çünkü küçük bir alanı bunun iki katı kapasiteli bir ürünle soğutmaya çalışmak ses yapar.
Doğru.
Aynı zamanda enerji tüketimini de etkiler. Bu yüzden doğru tercih yapmak çok önemli.
Kışı uzun uzun konuşacağız ama yazın bu son günleri bitti, bitmek üzere, yere göre değişiyor. Soğutma noktasında soğutmayı konuşursak bizim santigrat olarak nerelerde olmamız gerekiyor? Yani şimdi aynı araba gibi bakıyorsun 17'ler, 16'lar, 18'ler, işte üst tarafta 24'ler, 25'ler. Hani insan sağlığı odaklı gittiğimiz zaman bize yeterli olan soğutma nedir?
Benim önerim şu yönde. Cihazı ilk açtığımız zamanda cihazımızın bir turbo modu var. Yani en üst seviyede çalıştığı bir mod var. Yarım saat bu modda çalıştırıp ondan sonra 24-25 derecelerde sürekli olarak çalıştırmak daha sağlıklı olacaktır. Hı hı.
Onun altındaki dereceler
Onun altındaki dereceler yazın mesela boğazımız şişiyor. Hasta oluyoruz. Bu biraz da çok soğuktan kaynaklı oluyor.
soğuk.
Hı hı.
Çünkü o havayı soluyoruz sonuçta değil mi?
Evet.
O soğuklukta direkt ciğerlerimize, boğazımıza giriyor.
Doğrudan.
Evet. Bunu da seyircilerimize <laughs> aktarmış olalım. Peki, şimdi soğutma bitti. Artık ısıtmaya doğru geçiyoruz.
Evet.
Mevsim değişiyor. Soğutma yerini ısıtma tabirine alıyor. Şimdi bu noktada bizler hayatımızda klima var. Klimanın dışında nasıl söyleyelim ona, Kültür düzeyi olsun, maddi ferahlama olsun, biraz daha refah ortamlarında diyelim, yerini tercih anlamında yerden ısıtmaya bırakıyor. O noktada ısı pompası dediğimiz, bu da bizim için yeni tabirlerden biri, bir şeyler devreye giriyor.
Yeni bir tabir.
O noktada da aynı klima gibi lütfen bizi ve seyircilerimizi aydınlatın.
Isı pompası çok yenilikçi bir teknoloji. Yani özellikle doğalgazın olmadığı Muğla gibi bölgelerde, yani Dalaman gibi bölgelerde ihtiyaç duyulan bir cihaz. Isı pompası şu noktada devreye giriyor. Doğalgazın yaptığı ısıtma, su ısıtma ve su ısıtma ve alan ısıtma işlemini ısı pompasıyla biz burada ısı pompası cihazı yapıyor.
Orada da LG'yi tercih ediyoruz değil mi? Aynı marka yine.
Evet. LG şöyle yine, LG biraz daha fiyat performans açısından diğer cihazlara göre biraz daha iyi olduğu için yine LG'den şaşmadık burada da.
Hı hı.
Ve montajını yaptığımız yerlerden de iyi dönüşümler aldık. İyi dönüşler aldık.
O noktada tabii bu sonuçta hazır bir cihazınız.
Hı hı.
Şey kısmını biraz açabilir miyiz?
Teknik kısmını.
Yani vatandaş, evet, vatandaşın yeri var. Ona üstünü kaplayacağı malzemeyi daha kaplamadan sizinle görüşmesi gerekiyor değil mi? Yani sonuçta ısı yukarı çıkacak.
Hı hı.
Oraya kadar girelim, oradan başlayalım.
Isı pompası şöyle. Tesisatın hazır olması gerekiyor evlerde. Ya eski deyimle petek ya da biraz daha yeni kullanılmaya başlanan yerden ısıtma sisteminin hazır olması gerekiyor ki evi ısıtalım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu cihaz hava üfleyen bir cihaz değil.
Değil.
Suyu ısıtıp evin ısınmasını sağlayan bir cihaz. Aynı doğalgaz gibi çalışıyor.
Minimum kaç metrekare, maksimum kaç metrekare
Cihazların kapasiteleri 9'dan başlıyor. 9 kW'dan 9, 12, 14, 16 kW'a kadar gidiyor. Yani 80 metrekare bir evi de ısıtabiliriz çok rahat. 300-400 metrekare bir villayı da çok rahat ısıtabiliriz bu cihazlarla.
ısıtabiliyoruz. Peki üst zeminin yerden ısıtma için konuşuyorum.
Hı hı.
Taş olması gerekiyor herhalde. Veya parke olursa
Yani parke kullananlar da oluyor ama parke ısı yalıtımı sağladığı için biz daha çok seramik tercih etmesini söylüyoruz müşterilerimize.
hı hı. Halı koymamak gerekiyor herhalde. Ve etkiliyor mu?
Halı dilerseniz koyabilirsiniz. Çok etkiler mi? Çok fazla etkilemez.
Hı hı.
Ama halı koymamanız daha sizin için daha avantajlı. Sabih Bey, burada müsaadenizle ısı pompası hakkında LG Therma V modeli hakkında bilgi vermek istiyorum. LG Therma V enerji tasarruflu ileri ısıtma teknolojisiyle yeni konutlar ve restorasyon için tasarlanmış havadan suya ısı pompası sistemidir. Havadan suyadan kastım şu, yani ihtiyaç duyduğu enerjinin %75'ini havadan, %25'ini elektrikten alarak burada muhteşem bir enerji tasarrufu sağlamaktadır.
Tamamen elektriğe yüklenmiyoruz yani.
Tabii.
Süper. Şey gibi, arabalardaki turbo gibi herhalde değil mi?
Aynen öyle. Bu da bize elektrikten yani korkmamamızı sağlıyor.
Hı hı.
Çok ultra düzeyde bir elektrik faturası yansıtmıyor.
Yansıt.
Bu ısı pompasını neyde kullanıyoruz? Isıtma, şöyle ısıtma, alan ısıtma, su ısıtma, sıcak su tedarikinde ve ayrıyeten soğutmada da kullanabiliyoruz bu ısı pompasını. Şöyle ki soğuk su, nasıl sıcak su veriyorsak eğer şeyden sisteme, evin içerisine yazında belli bir sıcaklıkta soğuk su vererek alanın soğumasını sağlayabiliyoruz. Böyle bir de özelliği var.
Çok güzel.
Gördüğünüz gibi elimizde 3 adet ürünümüz var. 3 farklı ürün seçeneğimiz var. Birincisi Dual Cool modeli, ikincisi Sirius modeli ve üçüncüsü gri renkte olan, siyah renkte olan Art Cool modeli.
Evet.
Burada Sirius modeli hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Sirius modelinde çevre dostu soğutucu kullanılıyor. Hepsinde olduğu gibi 10 yıl kompresör garantisi var. Voltaj koruma var. Bu şekilde elektrik dalgalanmalarına karşı ürünü koruyor. ThinQ uygulaması var. Şurada ThinQ uygulaması LG'nin kendi uygulaması. Buradan uzaktan kontrol sağlayabiliyorsunuz. Yani şöyle diyelim ki evde değilsiniz, iş yerinizdesiniz ve havalar sıcak. Eve gidince soğuk olmasını istiyorsunuz. Telefonunuzdan bu uygulamayı indiriyorsunuz. Bu uygulama aracılığıyla evinizdeki klimayı açabiliyorsunuz. Yani eve geldiğinizde eviniz buz gibi soğuk olabiliyor.
Akıllı ev dediğimiz sistem yani, değil mi?
Evet, akıllı sistem. Ayrıyeten iyonizer özelliğiyle içerideki kokuları gideriyor, kötü kokuları gideriyor ve çok düşük ses seviyesiyle sizin ses konforunuzu sağlıyor.
Sevgili seyirciler, Çalışan Türkiye programında Yunus Çatar Mühendislik ve İklimlendirme firmasındaydık. Yine ismine münhasır Yunus Bey ile birlikte olduk. Size iklimlendirme konusunda naçizane bilgilendirmede bulunduk. Bu noktada son sözü kendisine bırakacağım. Ekranda geçecek olan kartvizitten adres ve telefon olarak buraya ulaşabilirsiniz. Gelmeden de sorabilirsiniz. Gerek ısı pompası noktasında, gerek yine ısınma için bu muhteşem klimalardan hangisini tercih etmek istiyorsanız Yunus Bey size bir telefon kadar yakın noktada. Değerli kardeşim, son söz sizin. Siz seyircilerimize neler tavsiye ediyorsunuz? Nasıl Allah'a ısmarladık diyeceksiniz? Buyurun.
Öncelikle geldiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Daha rahat bir yaşam için, hayatınıza kalite katmak için siz değerli müşterilerimizi işletmemize bekliyoruz. Hoşça kalın, iyi günler.
İyi günler efendim.